Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanaklı börek yapacağız. Önce hamurumuzu yoğuralım arkadaşlar. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ayçiçek yağı, bir çay bardağı yoğurdumuzun sulu yerinden arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. iki yemek kaşığı toz şeker atacağım, dolu dolu. bir buçuk yemek kaşığı sirke. bir çay kaşığı toz maya. bir paket hamur kabartma tozunun tamamını katalım. Tuz hariç bütün malzemeleri kattık arkadaşlar. Tuzumu en son katacağım. Böyle bir beş dakika bekletelim. beş dakika bekledik. Şimdi dört su bardağı un ilave ediyorum. dört su bardağı unumuzu kattık. Tuzumuzu da ilave edelim. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Çok sert olmayan yumuşak bir hamur yapacağız arkadaşlar. Un ilave edeceğim. Bir su bardağı un ilave ettim.
Yarım bardak daha un kattım arkadaşlar. Bu un yeterli. Çok sert olmayan yumuşak bir hamur yapalım. Hamurumuzu yaptım arkadaşlar. Fazla un kullanmadım. Şöyle yumuşak bir hamur yaptım. Şimdi hamurumu küçük parçalara ayıracağım. Hafif un attım arkadaşlar. Hamurlarımız yapışmasın diye. Şöyle çok büyük olmayan hamurlar yapalım. Benim bu ölçümden yirmi tane hamur çıktı arkadaşlar. Hamurlarımızı bu şekilde bir on beş yirmi dakika dinlendireceğiz. Üzerini kapatalım. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağı tencereme aldım. iki tane kuru soğanı doğradım. Soğanlarımızı iyice kavuralım. Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Ocağımızın altını kapattık. Pul biber, toz biber, karabiber atıyorum. Baharatları damak tadınıza göre atın arkadaşlar. Ve biraz da tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Ispanaklarımızı ince ince kıydım arkadaşlar. Şimdi ıspanaklarımı da ilave ediyorum. Ispanakları kavurmayacağım. Ocağımın altını kapattım. Leğene aldım arkadaşlar. Kavurmuş olduğum soğanı iyice karıştıralım. Hamurumuzdan bir tane aldım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş açacağım.
Tekrar un atmayalım arkadaşlar. Bu unuyla beraber iyice büyüyene kadar açalım. Hamurumuzu büyüyene kadar açtım arkadaşlar. İçine yağ döküyorum. Şimdi şöyle yarısını katlayacağım. Şimdi ıspanaklı harcımdan alıp hamuruma koyuyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş saralım. Şöyle yuvarlayalım arkadaşlar ve tepsimize koyalım. Hamurlarımızın hepsini açtık arkadaşlar. Yumurtanın sarısına birazcık sıvı yağ kattım. İyice çırpıyorum. Şimdi böreklerimin üzerine süreceğim. Fırınımı önce yüz elli dereceye ayarladım arkadaşlar. Bir on on beş dakika yüz elli derecede pişireceğim. Daha sonra yüz yetmiş dereceye çıkartacağım. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Hemen bir tanesini servis tabağıma alıyorum.
Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu, çıtır çıtır. Sıcak olduğu için bölemiyorum. Bakın incecik oldu. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni bırakmayı unutmayın. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.